Evet.
O zaman dur şöyle bir şey yapacağım sen Mehmet başlamadan. Ha, bir saniye bekle lütfen. Evet.
Çabuk yapalım lütfen.
Sen yeter ki. Bombaları imha ediyorum. Kapıları açıyorum. Sistemler devre dışı bırakıldı. Buzdolabını çalıştırdım. Nasıl yapıyorum bilmiyorum.
Ee, bu da gördüğünüz odamız böyle.
Hackledim. Evet.
Böyle burada free play, ha bu free play şey. E, kendiniz yeni bir harita açabiliyorsunuz hani kendinize göre. Şöyle on dakika on bir modül ya maksimum bu oluyor.
Ah!
Need, needy yardım var.
on dakika on tane modülü çözersin yani. Ne çözersin?
Yani hard <laughs> hardcore. Bu da zorluğu falan belirliyor galiba.
Hmm, modüllerin şeyi yani sıralaması falan mesela. Uf çok zor lan.
Dur lan.
Abi şey kısmı bayağı zor bak. Kim? Kim ilk diye bir şey var.
Oğlum, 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 oğlum bak bak bak. otuz saniyede on bir modül.
Uf.
Hani şey zorluk şeyi parlıyor hani. O kadar.
Aaaa diye yanıyor.
<laughs> Neyse başlayalım mı?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun sen ya?
Şeye bakıyorum. Yani şimdi karşımıza çıkma ihtimali olan kim önce gider diye bir tane kısım var da.
Ha.
Öyle. Şu o kadar zor bir şey gibi.
Şu etrafla etkileşim çok hoşuma gitti. O bombalı bölümlerde de oluyor. Şöyle arkasını falan çevirebiliyoruz.
Aynen.
Gösteririm az sonra.
Tamam.
Bu arada yeni bölüm şöyle.
Başlayalım.
Bak. beş dakika altı modül üç strikes.
Kaç modül kaç? Bir, altı modül mü?
Ya ya işte hani hani öyle.
Fazlamız var. Kaybettik seni yani haberimiz yok. <laughs> Cenazeni artık böyle pa- kemiklerini toplaya toplaya şeyde çuvala koyup öyle gömerim.
Olsun. Olsun ya.
Yapacak bir şey yok.
Değil mi? Neyse start.
Hadi start bakalım başımıza neler gelecek.
Hadi inşallah. Yine aynı uyarı.
<laughs> Anlatırken şey diyordu. Bir tane sayaç var. <laughs> Korkudan geri sayıyor falan.
Cidden. bir iki üç burada.
Ne?
üç de arkasında var. Bak iki tane tuş var.
Sıçtık. Kaç dakikaydı?
beş dakika.
Sıçtık. Tamam.
Lan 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 şey. Hmm, hmm, kablolar var. iki, dört, altı kablo.
Tamam.
Ee, iki siyah, iki mavi, bir beyaz, bir sarı.
Altı kablo.
Altılı. Çabuk.
Ee, iki, is there a one yellow and... Bir dakika kaç tane beyaz var?
bir.
Amına koyayım.
Çabuk lan.
Eee, kırmızı kablo var mı?
Yok.
Son kabloyu kes.
Doğru.
Güzel.
Diğer kablolu. beş, altı kablo var.
Diğer kablo. Ha?
dört kırmızı. Bir beyaz, bir siyah.
Bir beyaz, bir siyah.
dört kırmızı, bir beyaz, bir siyah.
Ee, iki tane şansın var. Ya üçüncü kabloyu keseceksin.
Hmm.
One yellow, no yellow.
Ya üçüncü ya da dördüncü kabloyu keseceksin. Şansın dene. Üç galiba.
Doğru.
Tamam.
Şekiller var.
Şekiller bizim benim en sevdiğim mi?
Hı hı. E, A, A altı, altı var.
Bir dakika gel. Evet.
Burnu yamuk.
Evet.
E, God of War'daki işaret var ya böyle.
Ne?
Omega. O, om, Omega Omega'ydı hani.
Çengel gibi bir şey olan mı?
E, e, yani işte hani yuvarlak böyle.
An He o o om. Anladım, tamam.
On. Yani işte. Bak H var. Çizgisi yamuk.
Aha.
E, üstünde bir tane işte telefon, o ne lan?
Tamam, telefon var aynen.
Hiçbir şey. <laughs> Bir de ters E var. Üzerinde iki nokta var. Böyle dolar işaretine benziyor biraz.
Tamam. Önce altıya bas.
Altıya bastım.
Ters E'ye bas.
Evet.
H dediğin şeye bas.
Evet. Tamam.
En son.
Şimdi dur, nasıl çeviriyorduk? Hah böyle. <laughs> Bak.
<laughs> Düşünsene adam heyecandan elleriyle çeviremiyor falan.
<laughs> Ekran, ekranı çeviriyorum. Neyse geyik geyiğerek konuşamadım. Şey var. Mum koyacağı var. Üçlü var ya.
Ha, yine mi şekiller?
He, yine şekiller.
Mum evet.
Ee, ters altı var. Ay altı var. Burun yamuk.
Ha,
Yine E var. Üstündeki nokta.
evet.
Yine om var. İşte o şey omega falan.
Tamam. altı
Altı.
E
E.
e, mumluk.
<laughs> Tamam.
On.
Ee, şimdi tuşlar var. Önce sarı, turuncu gibi do, do- e, detonate yazıyor.
Asit. <laughs> Geldik en zora.
Tu- turuncu detonate. Turuncu gibi bak.
Ha, tur da, da, aa, tuş var. Turuncu detonate var diyorsun.
Evet.
Tamam. Turuncu bir de basacaksın. Detonate e, basıp bırakacaksın manasına geliyor. Bir dakika dur dur dur. Hayır, basıp bırakmayıp geç şu anda. Etrafta şey var mı diye bak. Kaç tane pil var?
iki dört, dur bir dakika. iki dört.
Tamam. Şeyden fazla. Okey.
Dur bir dakika. Evet, iki dört tane küçük. dört tane küçük.
Tamam. Tamam tamam tamam. Basıp hemen bırakacaksın.
Bir de.
Aha, yani bir olmadan bırakırsan bir de daha rahat bırakabilirsin yani. El, yani anladın sen.
Tamam. Bir tane ma- mavi tuş var şimdi.
Oldu mu orada?
Press yazıyor üzerine.
Mavi tuş yazıp pres yazıyorsa e, mavi dört oldu mu bırakacaksın.
Mavi press.
Uzunluğu fazla önemli değil bunun basmanın. Çok kısa basma yeter. Ne yaptın? Çok da uzun basmaman lazım. Tam orta böyle bir şey.
Ben basıp bırakıyorum oğlum.
Yani basacaksın, dört oldu mu bırakacaksın.
Ha, şimdi beşte şimdi basıp basıp tutayım mı?
Evet. Aha. Çok uzun basmaman lazım.
Dur bir.
altıda falan bas o yüzden.
Tamam dur. Hata. <laughs> Dörtte bıraktım.
dörtte bırakmadın mı sen? Mavi pres demedin mi sen?
<chuckles> Eee, adamı kaybettik.
Evet arkadaşlar, toprak atmayı beklerim hepinizi.
Toprak atmayı bekliyoruz gerçekten. Ama gel bayağı da şey hani ben şu oynamıyorum zevki ama müthiş derecede hani ben de bile zevk alıyorum yani bayağı şey.
İşte İngilizceniz iyiyse oynamanız lazım.
Güzel bir oyun. Ha bir de şey İngilizce gerekiyor çünkü hani Mehmet mesela bana anlatamaz diye düşündük.
Evet.
Hani kablo kısmını anlatır, şeyi anlatır, bu şekiller kısmını anlatır da mesela hani az önce sayılar sayıları yaptık değil mi?
O yüzden ben oynuyorum. Evet.
Sayıları yani <chuckles> İngilizce'de düşünün.
<laughs> Neyse re- ha, son bir kere daha deneyelim de ondan sonra.
Tamam aynen, sonra da videoyu bitirelim.
Retri, retri, retri.
Retri. Hadi bakalım.
Ay elim ayağım titriyor buz gibi. Oo,
Parçalanmış diyorlar senin için, doğru mu?
biraz öyle oldu da bak. Kablolardan başladım şimdi.
Evet.
İki tane kablo var. Bak.
Nasıl? Ha.
Üç beyaz. Ay üç sarı. Bir kırmızı bir beyaz. Üç sarı. Bir kırmızı bir beyaz. Beş tane var işte.
üç sarı, bir kırmızı, bir beyaz.
Çabuk. Çabuk.
Exactly one red one and one. If there is a... Siyah yok değil mi?
Yok.
İkinciyi kes.
İki. Eminsin. Ki yanlış.
Evet. O siktir. İlk kabloyu kes.
Semihciğim. Heh, doğru. Bir tane daha kablo.
Pardon.
<laughs> Bir tane daha kablo var.
Yanlış okudum. Heh.
Bak. E, iki, dört, altı kablo.
Aha.
iki sarı. iki siyah. Bir kırmızı bir mavi.
İki sarı, iki siyah, bir kırmızı, bir mavi.
Evet.
İsteriz bu iki sarı. Bir kırmızı var değil mi?
Evet.
Dördüncü kez.
Dördüncü kırmızı. Doğru.
Uf. Güzel.
Şekiller var.
Şekiller güzel, iyi. Evet.
Şimdi e, neydi o? Mola işareti. Ters C ortada nokta.
Bir dakika, bir dakika. Mala işareti hangisiydi ya?
Mola var yani E hani mola.
Ha, mola, mola. He, tamam. Aha.
Ters C ortada üçgen. E, ay ortada nokta ortada nokta.
Ortada üçgen mi? Ha, korktum dedim. Yok öyle bir şey benim için.
<laughs> Lambda lambda var ya.
Ha. Lambda, evet.
Half-Life işareti. Bir tane de o şey demiştik ya e, dalga gibi kırı, kırık işareti gibi. E, deprem.
E, yıldırım gibi ama şeyleri bitiyor.
<laughs> Evet.
Lambdaya bas. Kırığa bas.
Evet.
E, molaya bas.
Evet. Tamam.
Okey.
Bir tane daha şekilli var.
Tamam. Alayım.
Terse üstünde üç nokta.
Tamam.
İçi boş yıldız.
İçi boş yıl.
E, ters C e, içinde nokta.
Ne?
Tamam mı? Bir de şey var.
Evet.
O var altına bir tane çizgi var gibi böyle. Lollipop gibi duruyor.
Ha tamam anladım. Ee, o ters E'ye bas.
Evet.
Noktalı. O'ya bas.
Evet.
Noktalı C dedin değil mi?
Evet.
Ona bas.
Direkt bastım sana ama.
<laughs> Yıldıza bas.
<laughs> Direkt girdi. Şimdi iki tane tuş var.
Ne?
Ee, biri donate be- beyaz.
Bir dakika. Don- Detonate mi?
Detonate, do- donate ne ya? Detonate.
Donate ne lan oğlum ya?
Ne bileyim oğlum direkt hani.
Detonate ise bak bakalım kaç tane batarya var.
Ee, iki, dur bir dakika.
Tamam.
iki, dört küçük, bir büyük.
Tamam. Tamam. Detonate ise basıp hızlı bırakman gerekiyor. Ona, onun ayarını şey yap. Hangi renkte o detonate?
Beyaz.
Beyaz. Beyaz sayı olan sayı birde bırakman lazım. Yani bıraktığında sayı timer bir olmalı.
Tamam. Kırmızı pres var.
Yaptın mı onu?
Hı hı.
Kırmızı pres varsa uzunluğu çok önemli değil. Yine birde bırakman lazım.
Eminsin.
Evet. Bizi preste yanılıyoruz ama hadi bakalım. Bir de bir dakika.
Yanlış mı? <laughs>
Tuşu bir bak sayı bir olunca bırakman lazım.
Ha.
Tuşu bırakman lazım. Bir olunca. <laughs>
Son kez hadi bir kere daha.
Bir dakika, oyunu da oyunun da başından ayrılamıyoruz.
Hadi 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 boş ver. Hadi.
Tamam.
Re retri.
Size, bir dakika.
Retri.
Bir şey okuyacağım da şurada. Ha, releasing
Çabuk şu, şu presi oku oğlum. Diğerlerini boş ver.
yok. Press yok. Öyle bir şey yok zaten. O yüzden öyle bir şey olmayan bir şey karşınıza çıkarsa bunu yapın diyor. Ben de onu söylüyorum sana. Açtın mı sen?
Açmadım. Başlayayım mı?
Açtı.
Ben son bir kere ondan sonra bitirelim hadi. Son kere hadi son kere.
<laughs> Yarım saattir son bir kez daha diyoruz.
Zaten yatacağız oğlum az sonra.
Aynen.
Neyse.
Yatalım değil mi?
Aynen aynen.
Tamam. Başla aç.
Neyse. Hmm. Şey <laughs> kablolar var.
Kaç?
<laughs> Şimdi bak iki, dört, altı kablo.
Hı hı.
iki kırmızı, iki siyah, bir beyaz, bir mavi.
Bir beyaz, bir mavi. Ee, hmm, git şeye bak. E, etiketinde bir gariplik var mı şeyin?
Etiket derken serial.
Hani serial ha.
Biraz yamuk gibi. yirmi dokuz.
Tamam. E, ge- siktir et yamukluğunu. Git üçüncü kabloyu kes orada.
Yanlış lan.
Ne?
Yanlış.
Sarı yoktu değil mi?
Yok.
There's no red cut.
Bu kıvrışmış gibi.
O dördü kes o zaman.
Temiz.
Kes.
Baştan niye dört demiyor?
Oğlum yamukluk var dedi. Yamukluk olunca. Neyse diğer kablolara geçelim lütfen.
Tamam. üç kablo, iki mavi, e, bir kırmızı.
İki mavi, bir kırmızı. Last wire. If there's more than one blue. E, en alttaki e, en <clears throat> en sonda kalan mavi kes yani.
Tamam. Şimdi şekillere geçtik.
Heh.
E, lambda, böcek, copyright işareti var ya C yuvarlak içinde.
Şekilde. Evet.
Bir de dişe benzeyen bir şey var böyle içinde virgül falan var.
Aha.
Böyle kaş virgül var. Bir de dişe benziyor diyor.
Ne?
Ben bunu sana nasıl anlatayım? Burun da diyebilirim buna.
He, anladım anladım.
Eh.
üç gibi bir şey var üstünde, böyle T'ye benzeyen bir şey var böyle. Çen-, çengeli şey.
Evet, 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 evet,
Tamam. Copyright'a bas. Ona bas. O, az önce anlatamadığımız tuşa.
evet, evet.
Böcek mi var demiştin? Sen ne demiştin? Tamam, böceğe bas.
Böcek lambda.
Lambdaya bas.
Tamam. Şimdi diğere geçtik. Ters soru işareti.
Tamam.
P, ters P.
Tamam.
Gülücük var ya.
<laughs> Evet.
E, Bir de burun yamuk altı.
Burnu yamuk altıya bas.
Bastım, bastım, bastım.
Ters P'ye bas. Ters soru işaretine bas. Gülücük. Dil çıkaran gülücüye bas.
Semih kırmızı abort.
Abort mu?
Kırmızı abort.
Bak. Bak. Diyor ki ee, mavi diyor. Burada kırmızı abort. Kırmızı abort. Kırmızı abort. Hocam listenin de kırmızı abort diye bir şey.
Çabuk. iki dakika beş.
If the button white and car, if the two more batteries on the bomb,
Bir saniye. Mavisi de var. İstiyorsan ilk onu yapalım.
if there is more. Tamam, mavi ney?
Mavi abort.
<laughs> Ya aynı bok yani.
<laughs>
If there is more than two and there is a bit into yellow, red, hold.
Tam bir dakika kırk saniye.
Kankacım.
He.
Vay, mavi abortta hangi bir aborttasın sen şu anda?
Mavi abort. Fark etmez, sen söyle ben yaparım.
Bilmiyorum ne, ne kadar uzun basma hakkın var bilmiyorum ama mavi abortta işte yani dörtte bırakman lazım. Sayı dört olunca.
Tamam.
Bırakman lazım bak, yanlış anlama.
Ha doğru yaptım. Ama iki kere bastım yanlışlıkla ya. <laughs>
<laughs> Allah cezanı versin. Ma bak beyaz olanda da birde bırakman lazım.
Kırmızı kırmızı abort. Kırmızı abort. Kırmızı abort.
Kıbrıs'ı, Kıbrıs'ı mı? Bir yine birde bırakman gerekiyor. Ma
Yaptık.
Aa!
<laughs> Yaptık sonunda yaptık onu.
Evet. Mehmet'i kurtardık.
Ya.
<laughs> Pardon, ben burayı yıktım.
<laughs> Heyecandan biraz.
<laughs> Orada bomba patlamadı, burada patladı.
<laughs> Defused.
Uf. Evet arkadaşlar.
Oğlum kalbim iniyordu.
<laughs> Bir an dedim aha gidiyor.
<laughs> Ben de öyle sandım.
Uf. Ay.
Allah'ım iyi kapanışı iyi yaptık lan.
Kapanışı iyi yaptık en azından. Evet. Bir videoda. Neyse sen bitir.
Ay. Ben bitirecek halledelim sen bitir. <laughs> Ben bir tuzlu ayran içip geleyim.
O zaman. <laughs> Tansiyon öyle bir çıkıyor. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sayın seyirciler. Lütfen bombalarla oynamayın. <laughs> Ben Semih, ben Semih bomba imha uzmanınız ve yanımda Mehmet, işte Zeynep'in kaçırıp bir odaya hapsedip bombayla bıraktığı manyak.
<laughs> Bombalar tehlikelidir arkadaşlar. Uzak durun. Evet. Ama Zeynep kim ki benim
Ee, yanımızda Zey- Zeynep de vardı. Rusya'nın göndermiş olduğu Fransızca konuşan Amerikan mafyası olarak. Pardon, abi ajanı olarak.
ajan olarak.
Bu arada bak ikili çalışıyormuş. Mafya olduğu da çıktı.
<laughs>
<laughs> Neyse. Ve biz kaçtık. Bu videonun devamı gelmesi için like falan atın. Yoksa valla bu kadar bomba çok gaza getirdi bizi.
Yapın bir şeyler işte.
Neyse hadi fiyu.
Kendinize bakın. Piyu.
Fiyu.
Piyu.